Hülasayı kelam, bildiğiniz üzere hünkârım, Yeniçeri kullarınızı başıboş bırakmaya gelmez. Bizim Kurtçu Doğan'la geçmişte aramızda husumet yokken bunlar böylesine töresizlik etmezler idi. İndi ise...
Paşa! Oralara girme paşa.
Böyle hünkârım.
Eskiden ettiklerini de bilirim. Oralara girme. Ne diyeceksen lafı dolandırmadan de.
Vallahi hünkârım, demem o ki Kurtçu Doğan artık yaşlı bir aslandır. Ama onun etrafında genç aslanlar da yok değil. İndi dişleri kesmedi belki, lakin pençesi kuvvetli olanlarından biri Kurtçu Doğan'ın boynuna. Maazallah. İşte o vakit kazan devrilir, ocak dağılır.
Bekle. Şimdi dersin ki Kurtçu Doğan'a başka bir vazife verelim. Yerine taze bir Yeniçeri ağası tayin edelim. Öyle mi?
Hünkârım, bilirim ki böylesine azametli bir kuşatmanın ortasında Yeniçeri ağasını değiştirmek pek zordur. Ancak siz buyruk verir iseniz Doğan Ağa razı olacaktır. Eğer ki Doğan razı olur ise kazan devrilmez, ocak dağılmaz.
Hele bir aklımı kurcalama paşa. Doğan Ağa'nın hatırı bizde büyüktür. Hem özü gelip af dilese yerine geçecek kişi Doğan Ağa'dan daha heybetli, kudretli, azametli olmalı. Var mı senin genç aslanların içinde Doğan gibisi? Gel.
Kalender kulunuz geldi hünkârım. Huzur halinize kabul bekler.
Seri hizmet koyup ruhi zemine ki şevketli hünkârım handan ola.
Ne hele?
Evrenosoğlu Ali Bey, Malkoçoğlu Bali Bey ve Mihailoğlu Battal Bey'in buyruğuyla önden geldim hünkârım.
Vazife yerine getirilmedi mi yoksa?
Haşa hünkârım. Öyle olsa canımızı vermeden gelir miydik?
Yanoş denen kafir öldü. Akıttığı cümle Muhammedi kanının bedelini Battal Bey'in pençeleriyle ödedi.
Ey maşallah, ey maşallah.
Teslim olan yaşar, direnen ölür. Şimdi sıra Konstantiniyye'de.
İnşallah.